Yeğenim ona dokunma. Üsttekini al sen, üsttekini.
Ya işte öyle yemek sırasını bekliyorum. Ha tamam, görüşürüz.
Bir şey alabilir miyim abi?
İşte on lira oldu.
Ne ara zam yaptılar ya? Hem bize sormuşlar mı ki ödeyebilir miyiz diye.
Oldu, bir de size mi soracaklar? Alıyor musun, almıyor musun?
Nereye abi ya?
Bir çay bir tost alabilir miyim?
Kalkanı ya da füze savunma sistemi. Türk halkının pek de vakıf olmadığı bu proje hükümetle muhalefeti yine karşı karşıya getirdi. Hükümet bölge için önemli dedi. Muhalefet İsrail'in güvenliği garanti altına alınıyor diyerek eleştirdi. Peki konunun uzmanları füze savunma sistemini nasıl değerlendirdi? İşte cevabı.
Bu konu Türkiye'de tabii bir radar üssünün kurulması olayıdır. Ve bu radar üssünün kurulması NATO çerçevesi içerisinde yapılan bir süreçtir.
Toplam yüz yirmi dört Tomahawk füzesi daha atıldı. Çeşitli yöntemlere başvurularak bu süreç gerçekleştirildi.
Has been no new air activity by the regime.
Dün de size bilgi vermiştim.
We have detected no radar emissions
Sarı bölgeleri şu anda görebilirsiniz.
and there has been a significant
Sizi bilgilendirdikten sonra vurulan bölgelerse kırmızıyla işaretlenmiş durumda.
appear to be limited now.
Radar misyonları herhangi bir şekilde söz konusu değil.
We are not ruling out further such missile strikes against valid targets if and when the need arises.
Şu anda bunları tespit etmedik. Keşif radarlarında şu anda yalnızca Trablus bölgesinde durduklarını ifade edebiliriz.
Uh, from an airport at Globaya, not far from Misurata.
Eğer böyle bir ihtiyaç söz konusu olursa son yirmi dört saat içerisinde bir takım hava atışları da gerçekleştirildi.
Next slide, please. These strikes were carried out last night, East Coast time, by three B two bombers from Whiteman Air Force Base.
Globaya bölgesinden yapılan hava saldırılarıydı bunlar.
Gençler bak, bir, iki, üç diyorum, sahip çık diye bağırıyoruz, tamam mı?
Sahip.
Tamam mı? Sahip çık. Sahip çık. bir, iki, üç.
Sahip çık! Sahip çık!